Kripto Tunan kanalından hepinize merhaba dostlar. Güzel detaylar, gelişmeler var. Bunları sizlere aktaracağım. Bugün sabahki ama sesli sohbetinde geçen bilgiler elime ulaşmış bulunmakta. Karşınızda gördüğünüz üzere bunun şu anda şu kısmı çok önemli. Hani bizler mesela sürekli diyorduk ya abi Bitcoin yürüyor. Abi Bitcoin 47'lere kadar 48'lere kadar dayandı. Shinja eksi 10, eksi 15 yaktı, sürekli düşüşte. Bu aslında planın bir parçasıymış arkadaşlar. Bunu bugün öğrenmiş olduk. Şimdi Kilif malı alttan toplayabilmek için Shinja'nın ilerlemesine engel koymuş. Yani düşürmüş, anladın mı, fiyattan malı alabilmek için. Çünkü büyük büyük yakımlar geliyor arkadaşlar. Bu yakımlarla birlikte pump yaptıracak bize Kilif. Şu an detayları ben sizlere vereyim. Arkadaşlar likiditemiz çok sağlıklı olduğu için büyük bir geri alım ve yakma için kullanılmak üzere likidite havuzumuzdan 4,2 milyon dolar çekeceğiz. Önümüzdeki 3 hafta boyunca Kilif haftalık 700 bin dolar Ethereum fiyatına göre dalgalanır bu fiyat, bir geri alım yapacak. 3 geri alım yapıldıktan sonra bu jetonların tümünü yakacak. Buralar çok önemli. Dikkatli dinleyin. Likiditemiz artmaya devam ederken fiyatı arttırmak, arzı azaltmak ve likidite havuzumuzu stabilize etmek için bu tür geri alımlar ve yakımlar periyodik olarak yapılacaktır. Yani şöyle daha detaylı diyecek olursam önümüzdeki 3 hafta likidite havuzundan bizimki çok büyük 25 milyon dolar civarı 4.2 milyon dolar çekilecek. 2.1 milyon dolarlık da Ethereum 3 kere 700 bin dolarlık alım gelecek, gerçekleşecek ve 2.1 milyon dolarlık Shinja 3 haftanın sonunda hepsi yakılacak. Boom. Sonra fiyata etki edecek ve fiyatı buradan yukarıya doğru itecekler. 4.2 milyon dolardan 2.1 milyon dolar yanacak. 2.1'i de 3 ayrı parçada her hafta 700 bin dolar değerinde alım yapılacak. Shinja 22 Ethereum alacak her hafta da. Diğer kalan yani diğer kalanını sorarsanız 2.1'inde onu da 2.1 milyon dolar token'da o direkt zaten yakılacak arkadaşlar. Sonra şöyle bir detay daha var. Onu da ben sizlere aktarayım arkadaşlar. Bu OKX borsasıyla ilgili görüşmeleri de yapmış. Onu da sizlere aktarayım. OKX hafta sonu Shibnobi'de parçası olduğu bir listeleme yarışmasına ev sahipliği yaptı. Ancak OKX tarafında bir entegrasyon sorunu olduğu için katılma fırsatımız bile olamadı. Ağ sorunu yaşadık bildiğiniz üzere.
Yani 10 dolar ücreti gönderemedik arkadaşlar. Ekip de topluluk kadar hayal kırıklığına uğradı ve meydana gelen sorunları telafi etmek için bizi iyi niyetle listeleyip listelemeyeceklerini görmek için çalışanlarına ulaşıyoruz diyor. Yani arkadaşlar ekip onlarla da irtibat halinde. Şöyle bir durum olabilir. Hani bunlardan kaynaklanan bir sorun olduğu için, eğer bu sorun kaynaklanmasaydı biz kesinlikle burada listelenecektik arkadaşlar. Çünkü her şeyi yapmıştık, anladınız mı? Güçlü bir şekilde hem global hem bizim Türk Telegram grubu, hepimiz elimizden ne geliyorsa yaptık. %100 girecektik yani biz buraya arkadaşlar, ama ağ sorunu olduğu için biz katılamadık. Bu bir haksızlık oldu. Ben şöyle düşünüyorum. Ekip bunlarla da irtibat halinde, böyle bir haksızlık olduğu için, onlardan kaynaklanan bir sıkıntı olduğu için bunu telaffuz etmek amaçlı bizi direkt hiç etkinliğe katmadan direkt listeleyebilirler. Bu müjdeyi verebilirler. Bak bu benim kendi fikrim. Bu olmasa bile zaten OKX borsası en kısa süre zaman içerisinde tekrar yeni bir etkinlik olacağını duyurmuş. O bilgiyi de aldım. Eğer böyle benim düşündüğüm gibi olmazsa o yeni gelecek olan kısa bir süre zaman içerisindeki etkinliğe katılacağız. Orada kesinlikle OKX borsasında listeleneceğiz. Bakın gelmekte olan büyük mükemmel bilgiler var. Dediğim gibi bilgileri araştırıp bulamıyorsanız bu kanal sizin için bir bilgi kaynağı olabilir arkadaşlar. Ben burada elimden geldiğince sağdan soldan oradan buradan bulduğum bilgileri anında siz izleyicilere aktarıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu bilgileri öğrenmek istiyorsanız lütfen bu kanala abone olun ve takip edin, yorum yapın arkadaşlar. Ve özel bir duyuru da Kilif iletmiş arkadaşlar. Bu özel duyuruda şöyle demiş. Kilif'in yarın geceki AMA'da paylaşacağı büyük bir duyuru daha olacak 22.00'da. Yani arkadaşlar güzel bir bomba haber daha vereceğim diyor Kilif. Bakalım yarın sabahki ama sohbetinden neler bekliyor bizi. Tabii onların saatiyle bize sabaha denk geliyor. Geldiği zaman elime direkt zaten o bomba haberi ve bu yakınlarla ilgili daha detaylı bilgileri sizlere aktarırım. Kalın sağlıcakla dostlar.